Sevgili seyirciler tekrar merhabalar. Şu anda İmranlı Belediyesi'ndeyiz. Bugün İmranlı kazan biz kepçe. Geziyoruz gündüz gece derler ya, hakikaten çok değerli isimlerle, çok güzel insanlarla tanıştık ve birbiri ardına röportajlarımız devam ediyor. Mahalli yönetimler bir ilçenin adeta can damarıdır sevgili izleyiciler ve bu can damarlarını beslemesek, onlar da güzel hizmet edemezlerse elbette ki vücut ölür, değil mi? O yüzden muhtarlara lafı getireceğim. Muhtarlara çok işler düşüyor. Bugünkü değerli muhtarımız, konuğumuz Yaylacık Mahallesi Muhtarı Sayın Sefer Dursun.
Evet.
Sefer Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Gerçekten hoş bulduk sizleri. Geldiğimizden beri o kadar güzel hoşluklarla karşılaşıyoruz ki nereye dönsek.
Ne güzel.
Sefer Bey, öncelikle İmranlı Belediyesi bünyesinde Yaylacık Mahallesi muhtarı olmak nasıl bir duygu? İlk döneminiz herhalde.
Evet, ilk dönem.
Oldukça genç ve yakışıklı bir muhtarımız efendim. Dinamik aynı zamanda.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Nasıl hissediyorsunuz? Muhtar olmak nereden aklınıza geldi?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Muhtar olmak mahalleye çünkü biz uzun süredir burada yaşadığımız için nasıl buranın sorunlarını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyu
Hı hı. Halkın içinden geldiniz neticede.
evet, aynen öyle. Nasıl mahallemize nasıl faydamız olur?
Hı hı.
Burada yaşayan insanlar olarak daha rahat nasıl yaşarız?
Hı hı.
Bu konuyu ileriye taşıyıp belediyemizle birlikte bu sorunları, mahallemizin sorunlarını bildiğimiz için sorunları çözmek adına aday olduk ve çok şükür.
Hı hı. Hı. Siyasette de aktif olarak çalışıyor muydunuz daha evvel? Siyaset, hani bir siyasi partide daha doğrusu.
Ya bir önceki dönem CHP'de meclis üyesi adayıydım.
Hı hı
Evet, o dönem kazanamadık.
hı.
Şimdi bu döneme nasip oldu.
Yani şimdi mesela muhtar adayı olurken bir sabah anneniz size kalk oğlum muhtar adayı olacaksın mı dedi. <laughs> Nasıl başladı süreç? Arkadaşınızla konuşurken mi ya da ne bileyim zaten sizin hani aklınızın bir köşesinde var mıydı?
Vardı, evet, aklımın bir köşesinde vardı.
Hı
Çünkü yaşadığım için, burada yaşadığım için bir dönemde ben mahalleme nasıl yardımcı olurum, nasıl insanları daha rahat, daha güzel bir şekilde hizmet verebiliriz diye düşünmüştüm.
hı. Hı hı.
Ve kısmet, evet, evliyim.
Evli misiniz? Eşinize ve çocuğunuz var mı?
Var, var.
Çocuklarınıza, yakın çevrenize bunu açtığınızda nasıl bir tepkiyle karşılaştınız merak ediyorum. Mesela eşiniz ne dedi?
Yani olur, neden olmasın dedi.
Ha, destekledi hanımefendi.
Çünkü tabii tabii destekledi.
Şimdi mesaj alınmıştır, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır derler işte.
Aynen öyle. Bu konuda bu seçim süreci öncesi eşime teşekkür ediyorum.
<laughs> Buradan yengeye selamlar olsun o zaman.
O konuda o zamanlarda gerçekten büyük desteği olmuştu bana.
Kahrınızı çekmiştir. Eminim o süreç sancılı bir süreç.
Aynen, sıkıntılı sıkıntılı bir seçim süreçleri bilirsiniz, her zaman sıkıntılı olur.
Evet. Yoğun bir tempo.
O dönemde bizim burada işte muhtarlık seçimleri de hani açık söyleyeyim biraz da maddi anlamda sıkıntılı oluyor.
Hı hı. Tabii, tabii. Bir bütçe gerekiyor illaki, bir kaynak gerekiyor.
Evet, yani
Peki Sefer Bey, o seçim sürecinde kapıları tek tek ziyaret ettiniz, kapıları çaldınız mı? İnsanların gönüllerine dokundunuz mu? Başarınızda ve kazanmanızda Nedir büyük bir etken? Hani insanlarla olan diyaloğunuz mu, samimiyetiniz mi, güler yüzünüz mü? Nedir sizce sizi kazandıran şey?
Tabii aynen öyle oldu. Herkesi gittik, kapısına gittik. Telefonla olsun, burada olanları, olmayanları kapısına gittik.
Hı hı. Hı
Yani burada olanları uğradık.
hı. Hı hı.
Bu şekilde talebimizin olduğu, daha iyi bir hizmet vermek için sizin de desteğinizin olması gerektiğini ve
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Rakiplerinizi iyi tanıyor muydunuz bu arada?
tabii tanıyoruz.
Tanıyordunuz.
Ha, aynı mahallede görüşüyoruz, evet.
Görüşüyor musunuz hala rakiplerinizle yoksa küs müsünüz?
Yok değiliz. Yok öyle bir sıkıntımız yok.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Öyle bir çok şükür öyle bir sıkıntı.
Harika. Peki Sefer Bey, rakiplerinizde tabii ki bilmiyorum kaç farkla kazandınız seçim sonucu belli olduktan sonra.
Söyleyeyim mi?
Ne kadar lütfen?
Yani biz mahalle olarak diğer mahallelere göre biraz küçük bir mahalle bizimki.
Hı hı hı.
İki oy farkla kazandık.
İki oy farkla.
Evet.
Aa, inanılmaz sevgili seyirciler. İki oy farkla kazanmış.
Evet öyle olmuştu.
Aman yarabbim. O oylardan biri bana aitti. Ben geldim kullandım. <laughs> Peki Sefer Bey, hizmet yarışında elbette ki bu güzel şehrimize kim hizmet ederse onu sonuna kadar destekliyoruz.
Allah razı olsun. Aynen öyle.
Eminim ki İmranlı'nın da ben şu dikkatimi çekti. Bilinçli bir halk kitlesi var.
Evet.
Gerçekten hizmet yapan da yapmanı ayırıyor galiba, bunu hissediyor.
Evet. Hı hı.
Peki bundan sonra bir muhtar olarak neler yapmayı planlıyorsunuz? Örneğin bugün muhtarların bir toplantısı oldu, başkanla görüştünüz. Var mı yeni düşünceler, planlar, projeler?
Evet, zaten başkanımla birlikte biz bunları olağan aylık içerisinde bu toplantılarımızı yapıyoruz. Mahallemizin ihtiyaçları, olması gereken şeyleri beraber karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Hı hı.
Daha önceden şöyle söyleyeyim, bir sene zarfında başkanım da ben de bir seneyi doldurduk.
Hı hı. Hı hı.
Bu geçtiğimiz bir seneyi şöyle anlatayım. Biz mesela mahallemize 500 metrekare bir çamur alan vardı. Yolun yarısı parke taşı yapıldı.
Hı hı. Hı
Yarısı da kalmıştı. 500 metrekare bir alan.
hı. Evet.
500 metre diyeyim şöyle.
Hı hı.
Onu geçen dönem yaptık belediyemizin desteğiyle.
Hı hı. Hı hı.
Artı işte dernek, bizim mahalle derneğimiz var.
Hı hı.
Onların da maddi anlamda destekleriyle bu şu anda geçmiş birkaç gün, belki bir ay olmamıştır.
Hı hı. Hı hı.
O sürede derneğimiz, dernek binasının etrafını onların desteğiyle, ben de işleri takip etmek şeyle, belediyeden aldığımız destekle, işte malzeme desteği şu bu derken bu arada o işlerimizi yaptık.
Hı hı. Hı hı. Harika. Harika. Hı hı.
Mahalle fırınımızın sıvasını yaptık, boyasını yaptık, onu hizmete sunduk. Eksik kalmıştı.
Harika. Peki Sefer Bey, bu süreçte finansal anlamda belediyenin dışında iş adamlarımız ya da hani sadece İmranlı olabilir, Sivaslı olabilir, bir takım yardımlar alıyor musunuz? Bu işin finansal kısmını nasıl karşılıyorsunuz hizmetleri?
Yani sadece derneğimiz, mahallemiz.
Sadece dernek. Mesela pandemi sürecinde biraz evvel konuştuğumuz muhtarımıza da aynı şeyi sordum.
Evet.
İnsanlarımıza yardımlarda bulunmuşsunuz evlerine kadar yardım kolileri.
Tabii bu pandemi süresinde
Mesela kimler finanse etti bunları?
Bunları belediye ve kaymakamlık finanse ediyordu.
Kaymakamlık.
Kaymakam Bey bu arada ilçe kaymakamı Sayın Hasan Meşeli bu konuda pandemi süresince gerçekten çok özverili bir çalışmayla, beraber çalışmayla aynen bu süreci çok güzel bir şekilde yürüttük.
Ne güzel. Buradan selamlar olsun. Hı hı.
Biz muhtarlar da 65 yaş üstü bütün yaşlılarımızı bu sürede bütün ihtiyaçlarını biz kendimiz şahsen karşıladık.
Hı hı. Hı hı.
Öbür türlü işte yardımsever insanlar oldu.
Ne güzel, harika.
Yani onlar da işte bizden isim sordular. İşte kimin yardımı var şu bu.
Hı hı.
Biz de onları onlara vererek, bu isimleri vererek onların da yardım almasına vesile olduk.
Muhtarlığı kazandıktan sonra aileleri tabii ki hepsini eminim tanıyorsunuz. Şu an mahallenizde bulunan tüm vatandaşlarımız tek tek kapılarını çaldınız mı gerçekten?
Evet.
Ve kimin ne iş yaptığını, kimin sosyal statüsünü, kiminin gelirini biliyor musunuz?
Biliyorum, evet.
Hakimsiniz yani konuya.
Aynen. Bizim mahalle dediğim gibi diğer mahallelere göre, İmran'ın diğer mahallelerine göre onların bir nebze daha küçük.
Ha, ne güzel. Hı hı.
Şöyle yani rakibimin kapısını çalmadım. Çünkü kendisi rakipti. Onun bir oy potansiyeli olan yeri onlar belliydi.
Evet.
Ben kendim alabileceğim kişileri kafamda tasarladım komşularımla birlikte.
Aha.
Bunların kapılarını çalarak o istedim yani.
Aha.
O açık.
Ha, anladım.
Hı hı.
Peki seçim sonucu açıklandı. Sandıktan siz çıktınız.
Evet.
Nasıldır ruh haliniz? Yuu, uçtunuz böyle. <laughs>
Yani tabii insan mutlu oluyor, yalan değil.
Mutlu oluyor. Bir yarış neticede. Bu yarışı kazanmak.
Yani aynen. Değişik şeyler de oluyor işin içinde. Öyle olunca
Centilmenlik adına rakiplerinize el sıkıştınız mı?
aynen sıkıştık.
Ha, ne güzel.
Seçimden beni kutladı. Ben de teşekkür ettim.
Harika.
Başarılar diledi. Öyle ayrıldık. Yani sıkıntı yok.
Harika. Şimdi önünüzde 4 yıl daha var. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Yanılmıyorsam. Bu 4 yıl içerisinde mikro ya da makro ölçekte, yani kısa vadede ya da uzun vadede planlarınız, projeleriniz var mı?
Var. Eksikleri zaten dediğim gibi belediye ile sürekli istişare halindeyiz, konuşuyoruz.
Hı hı, hı hı, hı
O eksiklerimiz işte geçen sene yaptığımız stabzeyin üstünün parkesini tamamlamak.
hı, hı
Onun dışında kanalizasyon sistemimizde eksiklik var, onları çözmek. İşte yeşil alan bölgesi oluşturmak.
hı,
Bu tür projelerimiz var.
hı hı, hı hı,
Yürüyüş yolumuz var. Toprak, orada bir yürüyüş yolu, banklar, yeşillik alan, ağaç falan düşünüyoruz.
hı hı, hı hı hı. Ha, anladım.
Ya bunları yapmaya çabalayacağız.
Harika. Harika. Yolunuz bahtınız açık olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş programımızı kapatalım o zaman. Son olarak şunu sormak isterim ben. Malumunuz İmranlı TV bugün itibariyle yayınlarına başladı.
Görsel basında, yazılı basında, sosyal medyada İmranlı'yı çok güzel bir şekilde tanıttı. Yani şu anda Türkiye belki çoğu İmranlı'yı duymuştur.
Hı hı.
Bu anlamda başkana teşekkür ediyoruz. Biz gururlanıyoruz böyle İmranlı'yı izlemek.
Ne kadar güzel.
Televizyon kanallarında falan görüyoruz, gururlanıyoruz.
Ne kadar güzel.
Aynı şekilde ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Dışarıda yaşayan gurbetçilerimiz aşırı derecede.
Hı hı.
Bunlar Yaz ayları olduğu zaman buraya aşırı bir yığılma oluyor.
Akın akın geliyorlar.
Akın akın geliyorlar.
Hı hı.
Bu insanlar buraya gelirken burada İmranlığımıza, Murat Başkanımıza sahip çıkmalarını istiyorum. Çünkü yani buraya sadece gelip 3 aylarını geçirmesinler.
Hı hı.
Geldikleri zaman şuraya en azından nasıl söyleyeyim, ikamelerini buraya aldıkları zaman özellikle yaşlı kesim, emekli kesim aldıkları zaman belediye artı bir katkı sunacaklar.
Hı hı. İkametlerini buraya aldıklarında. Hı hı. Hmm.
Yani İller Bankası'nda katkı gelecek ve belediyemiz İmranlı'mıza daha iyi bir katkı, daha bir hizmet konusunda daha faydalı olurlar diye düşünüyorum.
Hizmet olacak. Evet. Bu önemli bir ayrıntı.
Evet, bunları hemşerilerimizden bekliyoruz yani bu konuyu mutlaka.
Önemli bir ayrıntı. Yani evet. Yani özellikle yurt dışında yaşayan ya da büyük şehirlerde yaşayan.
Yurt dışı, büyük şehirde yaşayan emekli kesimi ikamelerini buraya alırlarsa belediye artı bir katkı sunacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu da belediyemizin bize tekrar hizmet konusunda geri dönme şansını biraz daha arttıracak. Bu önemli bir konu. Bunu göz ardı etmesinler diye hemşerilerimizden bekliyorum.
Okey. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sefer Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Yaylacık Mahallesi Muhtarı Sefer Dursun Bey ile beraberdik. Muhtarımızın yolu bahtı açık olsun, güzel projeler sizleri bekliyor.
Eyvallah.
Son olarak da kendisinin de ifade ettiği gibi dünyanın dört bir yanında bulunan İmranlıları İmranlı'ya bekliyoruz efendim.